Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere OBS Studio'daki siyah ekran problemi nasıl çözülür bunu anlatacağım. Hemen geçelim OBS Studio'ya. Şimdi gördüğünüz gibi burada siyah ekran var. Yani bu böyle olduğu sürece siz kayıt yapamazsınız. Yapsanız bile yani sadece siyah ekran olur. Hiçbir şey gözükmez. Ki bunu zaten biliyorsunuzdur denediyseniz. Öncelikle yapacağımız şeyler şu şekilde. Bunu kapatıyoruz. OBS Studio'ya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Bu yazının olduğu yere geliyoruz en sonuna. Boşluk, bir boşluk koyuyoruz ve size açıklamada vereceğim bir kod var. Onu buraya yapıştırıyoruz. Nedir bu kod? --allow-opengl. Uygula diyoruz. Devam et. Tamam. Şimdi OBS Studio'yu tekrar açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an olmadı. Buradan ayarlar diyoruz bunun olması için. Gelişmişe tıklıyoruz. Buradaki Direct 3D 11 yazan yere tıklıyoruz ve OpenGL'yi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Kapatıyoruz. OBS Studio'yu tekrar açıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi istediğiniz gibi kayıt yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çok sevinirim like atarsanız. Görüşürüz.